Herkese selam, Serdar Başkan ben, yepyeni bir efsane videosuyla karşınızdayım. Bu videoda internette gördüğüm çok değişik videoları test edeceğim. Bu videolarda olanlar bitenler ne kadar gerçek, ne kadar yalan, bizi kandırmak için mi yapılmış, sadece böyle viral olsun, like alsın, tıklansın, izlensin diye mi yapılmış, yoksa gerçekten bu şeyler olabiliyor mu? Bunları test edeceğiz. Test edeceğim ilk enteresan şey Twitter'da gördüğüm bir görsel aslında arkadaşlar. Görseli şuraya hemen bırakayım. Görselde bir vazelin şeyi var, tüpü var arkadaşlar. Ben hiç görmedim böyle bir şey hayatımda. Vazelin gördüm ama tüp şeklinde olanı görmedim. Zaten önemli olan o değil. Onun üzerine bir akıllı saat iliştirilmiş. Şuna benzer bir akıllı saat iliştirilmiş. Ve demişler ki saate sen bu şeyin, vazelinin kalp atış hızını ölç. O da ölçmüş. Bunu gördüm. Sonra Devil'in peluş bir tane kedisi vardı. Saati olup boynuna taktım. Ölçer misin dedim. Ölçtü. yetmiş beş falan ölçtü. Sonra saati alıp kendime taktım. Kendiminkini ölçtüm. Benimki de yetmiş dört falan çıktı. Bu beni iyice işkillendirdi. Şimdi sizlerin önünde bunu çeşitli objelerle ve kendi üzerimde değişik şekillerde test edeceğiz. Bakalım bu akıllı saatler bu kalp atış hızını hakikaten işkembeden mi sallıyorlar <laughs> yoksa harbiden ölçüyorlar mı göreceğiz. Evet arkadaşlar, beni videolarımda görüyorsunuzdur. Instagram'da, Facebook'ta, TikTok'ta ya da YouTube'da. Astur marka bir tane taşlama makinem var. Şarjlı. Şimdi saati burasına takacağım. İlk elime bu geldi. Çünkü burada gerçekten çok fazla makineleri var. Ofisin bir kısmını onlara ayırdım. Bir kısmını. Arkadaşlar bu videoyu da bana doğum günümde oha diyorum da hediye ettiler. İzleyenleriniz varsa bilir. Evet, şöyle göstereyim size doğru. Şimdi buna bastım. Şuraya basalım. Evet, nerede kalp? Gel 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 gel. Burada. Kalp, kalp atış hızına şöyle bastım. Ölçülüyor diyor. Bakalım ne çıkaracak bize.
Parlama yapıyor. Biraz saati indir abi. Bravo. Hop.
Değil mi böyle? Evet. Ölçülüyor diyor. Bakalım ölçecek mi? Evet arkadaşlar, avuç taşlama makinesinin ya da bu açılı taşlama makinesinin nabzı şu an seksen iki atıyor. Hatta arada güncelliyor arkadaşlar bunu. seksen bire düştü. Neye istinaden bunu yapıyor bilmiyorum. Yani hiç ölçemiyorum falan demiyor yani. Bayağı dümdüz şu an ölçüyor. Bakın atıyor, kalbi atıyor. İyi, sağlıklısın ya. <laughs> Evet, şu an seksen iki oldu. yetmiş altıya düştü. Hastayı kaybediyoruz. Tamam. Şimdi bunun üzerine hemen bir de kendiminkini ölçmek istiyorum. Takayım. Şu ters takayım da siz de görün. Evet, ölç bakalım. Şu an ölçülüyor diyor. Benimkinde seksen beş ölçtü. Başka bir şeyler üzerinde daha test etmek istiyorum. Bakalım her şeyi gerçekten ölçüyor mu? V D kırk var arkadaşlar. V D kırka takalım bakalım Sa- saatimizi kaç ölçecek nabzını. Gördüğünüz gibi taktım buraya. Tekrar kalp atışına gelelim. Her seferinde şifre istiyor kolumda olmadığı için tabii ki. Ya kolumda olmadığını anlıyorsun ama ölçmeye devam ediyorsun. Evet. Şöyle koyayım.
Ölçüyor mu şu anda? Görünüyor mu? Evet, ölçülüyor diyor. seksen iki diyor şu anda. Bir dakika önce. seksen sekiz. seksen sekiz ölçtü. Tamam. Ölçmeye devam etsin. Evet, çay bardağı arkadaşlar. Kaç ölçmüş? En son seksen küsür falan ölçüyordu. Şimdi bunu çay bardağına takalım. Arkadaşlar bu cildiniz kalp atışlarınızla eş zamanlı olarak şey yapıyor, hareket ediyor aslına bakarsanız. Genişleyip kasılıyor gibi bir şey oluyor. Saatler aslında bir lazer yardımıyla, bir ışık yardımıyla bu derideki hareketi kontrol ederek kalp atışını ölçüyor diyebiliyorum. Hareket görmediklerinde nasıl yapıyorlar, neye göre ölçüyorlar bunu da bilmiyorum. Bu teknoloji ne kadar güvenilir açıkçası şu an benim ciddi şüphelerim olmadı değil. Evet. Ölçülüyor diyor. Şu an çay bardağımı ölçüyor. Çay bardağınınki de seksen altı çıktı. Sallıyor ya kafasına göre. <laughs> Uydurmasyon yani. Evet arkadaşlar, Twitter'da gördüğüm bu enteresan şey gerçekten de gerçek. Bu akıllı saatler ki bu bir Apple Watch arkadaşlar. Bu şu saat on bir on iki bin lira yani, az buz bir para değil. Gerçi kalp atışını ölçsün diye almıyor kimse ama bu böyle bir fonksiyon sunuluyor bizlere ve insanlar da bunu referans alıyorlardır bence. Bunu takan insanlar vardır ya. Ki bu çok enteresan bir hikaye bence. Mesela benim bir birlikte çalıştığım bir abi vardı. Kilolu bir abiydi. Biraz da panik atak vardı kendisinde. Tansiyon, şeker doğal olarak kilonun getirdiği şeyler. Tansiyon ölçme makinesi vardı. Böyle zaman zaman tribe girerdi, <laughs> tamam mı şimdi? Bir şey oluyor falan diye tansiyonunu ölçer. Aslında normal. Yani görüyorum, karşılıklı oturuyorduk. Aslında çok fazla bir şey yok. Tansiyonunu ölçer ve ölçerken tansiyonu daha da yükseliyordu. Ve daha da böyle kötü oluyordu. O böyle bir döngü haline gelip en son şeye gidiyorduk. Acile gidiyorduk. Yani böyle bir şeye yol açabiliyor. İnsanı endişelendirebiliyor bu tür ölçümler. Çok da şey etmemek lazım ya. Evet, o zaman şimdi ne yapıyorum? Bir sonraki efsaneye geçiyorum. Bu efsane değilmiş, tamamen gerçekmiş bu arada. Bir yaşıma daha girdim. Evet arkadaşlar, yan keskilerle ilgili ilginç bir videoya denk geldim geçtiğimiz günlerde TikTok'ta. Hemen izleyelim. Evet, orada bir abimiz var, diyor ki yan keskiyi diyor böyle değişik şekillerde değerlendiriyor diyor müşteriler diyor, insanlar alırken diyor. Halbuki diyor yan keski diyor şu şekilde değerlendirilir diyor ve bir A dört kağıdı ya da bir not kağıdını alıp sıradan bir kağıt parçasını tık tık köşelerinden kesiyor. Şimdi benim böyle çok iyi bir yan keskim var. İzeltaş marka arkadaşlar. Bu dünyanın en iyi markalarından biri. Türkiye'de üretiliyor. En kaliteli markalarından biri olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Herkes bunu kullanır. Markasından, yani bu markadan kimse şüphe duymaz. Bu da bir milyoncudan aldığım, muhtemelen Çin'den gelen bir yan keski. Bakalım, boyutlar hemen hemen aynı gördüğünüz gibi. Kafalar aynı. Yani bunun verdiği hissiyat da bunun verdiği hissiyat ama bu arada kesinlikle aynı değil. Şimdi ben de videodaki arkadaşımın yaptığı gibi ne yapacağım? Bir kağıt parçası alacağım ve tık tık bakacağım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, bakınız bu bir A dört. Önce İzeltaş'la deneyeceğim. Neler olacak bir bakalım.
Evet, kesti. Bu da kesti. Daha taze olsa daha güzel kesecek bu arada. Getirdin mi sen A dört? Evet. Versene. Bu biraz nemlenmiş. Öyle tık diye çıkarmıyor ama gördüğünüz gibi çıtır çıtır köşeleri kesiyor. Bundan deneyelim. Tık. Gayet normal kesiyor valla. Bir de şöyle yapalım. İki kat yapsak nasıl olur? Güzel. Dört kat. Çok güzel temiz kesikler yapıyor. Şimdi bir de bir milyoncudan doksan beş liraya aldığımız diğer yan keskiyi test edeceğim. Zaten ağzı burnu bile asimetrik. Bakalım bu ne yapacak? Bakın. Şu an sonuna kadar sıkıyorum ve gelmiyor. Yani aynı, tekrar göstereceğim. Koptu. Kesti. Buna bak. Bu yırtıyor. Şimdi iki kat testini buna da yapacağım. Asla. Bak. Hani üçte biri kuvvet uygulayacağım ve çıt diye kesti. Evet arkadaşlar, kalite budur. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz gerçekten. Dört kat. Evet. Kalın olunca kesiyor. Ama yine bu, bu kadar da güzel, hoş bir şekilde kesemedi. Kalınlaştıkça kesiyor. Mevzu burada inceyi kesmesinde arkadaşlar. Hop, inceyi kes. Tık. Evet, ne oldu? Yemedi. Kesemedi. Demek ki bunu kabloyla falan değil, hakikaten kağıtla yapmak gerekiyormuş. İyisiyle kötüsü arasında böyle bir fark var arkadaşlar. Ben geçenlerde yine almıştım. Bir şeyi kesmeyi deniyordum böyle. Çat diye burası kırıldı, elimde kaldı yani. Bir de öyle de bir durum var. Bakayım bu. Bir de böyle bir değerlendirelim. Ah. Bakalım bunu kırabilecek mi? Kırdım galiba. Yamuldu zaten, baksana birbirine yapıştı şeyleri. Bunda asla öyle bir şey. Ah. Bu hem sert hem de esnek. Evet, o zaman sıradaki efsaneyi test edelim. Sırada yine kağıtlarla alakalı bir enteresan video var. İzleyelim.
Gördüğünüz iki tane kalem böyle kurşun kalemi üst üste koymuşlar. Biri de gelip böyle tak diye kağıtla kalemlere vuruyor. Kalemler ikiye yarılıyor. Bu olabilir mi ya böyle bir şey? Evet gençler, sizden yardım isteyeceğim bununla ilgili. Sanırım tek bir A dört kağıt kullanmış orada. Buyurun. Hazır mıyız? Bazen böyle aletler, yani bu tür şeyler olabiliyor yani hayatta. Bakalım fizik bize ne diyecek? Olabilir mi ya böyle bir şey? Kağıt kırıldı. Tamam, iki, ikili yapayım bir tane de. Bence orada ne var biliyor musun? Kağıdın içinde kesin cetvel metvel tarzı bir şey. Ama o da kırar ya.
Veya mukavva olabilir mi abi?
Yok yok, kalemler çok böyle jiletle kesilmiş gibi kesiliyor yani. Evet, bir daha ikiliyle deniyorum bu sefer. İyi misiniz? Ha?
İyiyiz ya. Kalemler de iyi ama.
Evet, kalemler de iyi. Yok abi, mümkün değil. Olmaz. Yok ya, bu bayağı fake bir şey ya da başka bir trik var bunda. Şöyle dikkatlice bir daha bir daha bakacağım ya. Nasıl yapıyor abi? Ama yani tutturmuş çocuklara. Acaba orada o kalemler önceden kesik de, bence ne yapıyor biliyor musun? Tam vurduğu sırada karşılıklı tutuyorlar ya, gergin tutuyorlar böyle. Tak diye şey mi oluyor? Bir de öyle deneyelim mi? Bak bak. Nasıl? Şu kalemleri hafif bükeceğiz, tamam mı? Aşağı doğru bükmenizi rica edeceğim sizden.
Tabii.
Kırmaya çalışıyormuş gibi ama kırmayın.
Evet.
Bak.
Biraz kaldıralım.
Hı. Büküyor musunuz şu anda?
Evet.
Kalemler kırılmak üzere mi? Yok abi.
Ama hissettirmiyor bile.
Evet arkadaşlar, en azından göründüğü gibi olmadığını söyleyebiliriz. Normal iki kalem ve normal bir A dört kağıdı ya da ikisinden birinde, bu değişkenlerin birkaçından birinde ya da adamın elinde bir şeyde bir farklılık var. Bir hile hurda bir olay var. Ben çözemedim. Siz çözebilirseniz yorumlara yazabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoya geçelim. Sırada arkadaşlar bizlere fen derslerinde asla gösterilmeyen ilginç bir deney var. İzleyelim hep beraber. Hassas bir terazisi var, bir kuyumcu terazisine benziyor videodaki arkadaşın. İçine saf su koymuş arkadaşlar bir kabın. Onun içine gümüş bir para daldırıyor. Darasını alıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Sonra çıkan sonucu bilimsel tablolardaki gümüşün özgül ağırlığıyla karşılaştırıyor ve gerçekten çıkan sonuçla oradaki bilimsel gümüşün özgül ağırlığı aynı çıkıyor. Ve diyor ki bu yöntemle siz de bir şeylerin özgül ağırlığını ölçebilirsiniz diyor. Şimdi ben de bunu test edeceğim. Bir adet hassas terazim var burada. Şöyle, evet, koyalım bunu buraya. Şimdi bunun darasını aldım. Burası sıfır oldu. Evet, çay bardağının darasını aldık arkadaşlar. Şimdi bunun içine biraz saf su koyuyorum.
Evet, mesela burada ne kadar? İşte seksen bir gram doksan bir, seksen bir nokta doksan beş gram saf su koydum. Şimdi bunun da darasını alıyorum. Burada bir bakır parçam var. Bunu suyun içine salıyorum. Ama hiçbir yere değdirmiyorum. Sadece suyun üzerine koyuyorum. Ne kadar çıktı? iki nokta elli dört elli üç gram falan çıktı. Bir dakika, şu kenarına değiyor. Belki o yüzden şeylik yapıyordur. Şimdi bunu tekrar içine salıyorum. Bakın, hiçbir yere değdirmeden. Ne kadar çıktı? iki nokta yetmiş altı gram gibi bir şey çıktı. Hmm, aşağı indirdikçe olay değişiyor. Şöyle yapalım. Hemen üstünden iki nokta yedi gram. iki yetmiş dokuz falan çıkıyor. Aşağı indirince iki seksen küsüre çıkıyor. Kaç çıktı abi? iki seksen. iki yetmiş sekiz.
Şimdi ben bir yerime
Evet, özgül ağırlıklara baktığımızda bakırın özgül ağırlığı nedir? Bakır döküm haddelenmiş sekiz nokta sekiz, sekiz nokta doksan beş, bakır filizi sekiz nokta bir, dört nokta üç. Vallahi hiç bizim ölçtüğümüzle alakalı bir şey çıkmadı yani. Niye öyle oldu? Ha? Demek ki acaba bu yöntemle ölçülmüyor mu? iki nokta yetmiş altı çıkıyor ben bunu bunun içine salladığımda. Niye öyle oldu? O zaman başka bir şey ölçeceğim. Bir dakika. Acaba bu karışımlı bir bakır mıydı? Yo, bildiğin düz bakır aslında. Şimdi bunu bir de alüminyumla deneyeceğim. Aa, yeni kestim, çok yakıyor. Tamam. Bunu bir de alüminyumla deneyelim o zaman. Bakalım alüminyum nasıl bir sonuç verecek. Evet. Şu an sıfır ve alüminyum külçeciğimi buraya daldırıyorum. Kaç çıktı? bir nokta yetmiş beş. bir nokta yetmiş beş çıktı. Bakalım şimdi. Alüminyum iki nokta yetmiş iki gram bölü santimetre küp diyor. Bu ip bunu hafifletiyor mu acaba ya? Yok abi. Bu burada bir nokta yetmiş sekiz çıkıyor arkadaşlar her türlü. Evet arkadaşlar, arkadaşın gösterdiği yöntemle bana sorarsanız bir şeyleri ölçmek mümkün değil. Eğer mümkünse de bize göstermediği yanları var. Yani bunu yapabilseydim ben çok şu an sevinirdim ama maalesef onun dediği gibi olmuyor. O onun içine bir gümüş coin koydu. Gümüş bir para sarkıttı. Orada otuz çıktı. O, o tabloya baktı, otuz çıktı. Tamam, okey dedi. Ama bizde öyle bir şey olmadı maalesef. O zaman bir sonrakine geçelim. Sırada arkadaşlar çok ilginç bilimsel görünen başka bir video var. Onu izleyelim.
Evet, videoyu gördünüz arkadaşlar, çok ilginç. E, bobinin uçları birbirine değiyorken mıknatıs çok yavaş geçiyor ama değmiyorken çok hızlı geçiyor. Normalde bakır ferromanyetik bir element olmamasına rağmen mıknatısla etkileşime girebiliyor. Manyetik alanla etkileşime girebiliyor. Eğer hareketli bir manyetik alanla karşılaşırsa kendisi de aynı şekilde tepki veriyor ve düşüyor. Yani bir bakır borunun içinden bunu bıraksak ne olur? Yavaşlar aşağı düşerken. Ama bobin olayı olunca farklı oluyor. Ben de bunu test etmek istedim. Bunun üzerine şimdi o, o videodaki gibi bir bobin saracağım. Uçları açık test edeceğiz. Uçları kapalı test edeceğiz ve bakacağız neler oluyor. Bu burada dursun. Ben şimdi biraz sarım işlemim var. Saralım bakalım. Biraz sıkı tut ver. Evet. Sarmaya devam ediyoruz. Saralım bakalım, saralım. Şuradan bir bant atsam iyi olacak. Bir dakika bekletiyorum. Yapıştıralım ki sarması kolay olsun, yoksa saramayacağız. Tamam. Şimdi uçlar birbirine değmiyorken bir kere bırakacağım, bakalım ne olacak. Direkt düştü. Bir de o zaman uçları şöyle birbirine değecek şekilde yapalım. Evet. Uçlar şu an birbiriyle temas halinde bırakıyorum. Çok da bir şey değişmedi yani. Bir daha. Şu kaydırayım bakalım yavaşça. Uçlar temas halindeyken kaydırayım. Yok, asla bir şey hissetmiyorum. Normalde bir mıknatıs, hareketli bir mıknatıs bir metalle karşılaştığında onun elektronlarını da aslında manyetize ediyor. Buna sanırım elektromanyetik indüksiyon deniyor arkadaşlar. Bunu görmüşsünüzdür. Hatta bununla ilgili bir shorts videom ve normal bir videom da vardı. Onu da şuraya linkini koyayım. Bakın isterseniz. Yani uçların birbiriyle bağlı olması ya da olmaması burada durumu ne kadar değiştirir açıkçası bilemiyorum. Yani değiştirmemesi lazım. Biz az mı sardık? Yok, gayet de sardık aslında. Yani en ufak bir yavaşlama dahi olmuyor yani mıknatısta. Tamam. Şimdi uçları bir güzelce birleştireyim. Şöyle düğümleyelim bunu. Evet, şu an temas var. Aha! Oldu Batuhan. Oluyor. Bak. Görüyor musun? Bak şimdi. Evet. Doğruymuş. Şimdi buradan bırakacağım. Şuraya geldiğinde takılacak. Bak. Görebiliyorsun değil mi? Evet. Şurada takılıyor. Yani bu şekilde daha rahat göreceğiz yan yatırırsam. Hop. Bir daha. Hop. Burada takılıyor. Ama bu uçları açtığınızda, açtım mesela şu anda. Uçlar açık. Hiçbir şey olmuyor.
Bu arkadaşlar aslında şu mıknatısın sahip olduğu manyetik alanın buraya sardığımız bakırın elektronlarını hareket ettirmesiyle alakalı bir durum. Karşılıklı bir hareket söz konusu olduğunda indüklenme oluyor ve bunun da bir manyetik alanı oluyor. Bunun da bir manyetik alanı olunca ne oluyor? Geçici de olsa bir bunun geçici bir manyetik alanı oluyor. Buradaki karşısındaki mıknatısı yavaşlatıyor. Bununla ilgili gerçekten güzel bir video yapmıştım. İzlemek istersiniz. Çok da sevdiğim bir videoydu. Ama bu şekilde olması beni şaşırttı. Bunu bir bakır borunun içinden bıraksanız yavaşlıyor mesela. Ama uçlar açıkken demek ki aynı etkiyi gösteremiyor. Fışt. Evet. Fışt. Fışt. Hatta bunun bir adım daha ötesi arkadaşlar. Bunun içine bir led bağlarsanız muhtemelen buradan ışık da çıkar. Onu da göstereyim mi? Led bulabilir miyim bilmiyorum. Bir bakayım, bulabilirsem onu da yapalım. Şimdi arkadaşlar siz dedik ya az önce bunun sahip olduğu manyetik alan burada bakırın elektronlarını da şey yapıyor, hareket ettiriyor. Ve siz bunu aktaracak bir yer bulursanız elektriğiniz oluyor. Elektrik bu aslında. Bir iletkenin elektronlarının bir manyetik alan tarafından hareket ettirilmesine biz elektrik diyoruz aslına bakarsanız kabaca. Yanılıyorsam kusuruma bakmayın, yani yanlış ifade ediyor olabilirim ama aşağı yukarı budur. Siz bunun ucuna bir led lamba takarsanız şöyle bir şey oluyor. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Büyük hareket ettirmek gerekiyor. Tabii hızlıca hareket ettirmesi, ettirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Jeneratör dediğiniz şey tam olarak bu. Ah! Sanırım bağlantılarda bir sıkıntı oldu. Artık yanmıyor. Bakayım nerede oldu? Bunu yakmış da olabilirim bu arada. Bayağı parlak yanıyordu çünkü. Evet, düzeneğim bozuldu ama gördünüz. Jeneratörler de böyle çalışıyor ama bunun çok daha kompleks versiyonları olarak çalışıyorlar arkadaşlar. Bu videoda çok ilginç bir takım efsaneleri test ettik. Güzel video oldu, eğlenceli video oldu. Ben eğlendim ve bir şeyler öğrendim. Sizler de gördünüz hangileri gerçek, hangileri uydurmasyon. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni sosyal medyadan takip edin. Kanalıma abone olun. Yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Like'larınızı çok bekliyorum. Kendinize iyi bakın.